Yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim efendim.
İnşallah. Bakın. Gördesli Makbule'nin torunları. Elbette, elbette sizin helal oylarınızla ben başbakan olacağım. Çünkü millet veli nimettir. Çünkü seçmen veli nimettir. Çünkü millet patrondur, patron. Dolayısıyla siz isterseniz elbette bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e verilirse elbette 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, ben de başbakan olacağım demektir. Evet. Bak şimdi böyle diyorsunuz. Çok değerli Manisalılar, şehzadeliler, şehzadeler şehri, Gördesli Makbule'nin torunları. Buradasınız, sizlerle olmak muhteşem bir şey. Her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ama bu tezahürat birilerinin sinir sistemini laçk etti. Vallahi Xanax kurtarmaz, Xanax kurtarmaz ha, öyle vaziyette. Şimdi biri çıktı, dedi ki, <laughs> çok komikler ya. Biri çıktı dedi ki, biz kazanırsak FETÖ kazanacakmış. Ya ama yüz ifadesi de böyle, FETÖ kazanır. Peki ben 8 sene meclis yönettim. Bu FETÖ kazanır denen abi gelir, yapar. Ondan sonra girişir övmeye FETÖ'yü. En son Fethullah Gülen Hoca Efendi, Hoca Efendi der onlar. Hoca Efendi Hazretlerine uzun uzun saygılarını gönderir. Bazen Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri, bazen Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri har yaparlar. O kibar sesli arkadaş Onlara böyle har diye yapar, cevap verir, aslan kesilirdi. Yahu arkadaş ne ara o cıvık cıvıklıkta sen FETÖ düşmanı oldun muhterem. Şimdi biri bu, bir diğeri daha da aynı arkadaşın daha komik bir durumu var. Bu arada şimdi daha oralara gelmedik, dur başındayız. Şimdi bir kere güleceksiniz, yeteri kadar yoruldunuz. Yani ben bunları tekrar ediyorum, inan Cem Yılmaz hava gazı kalır. Çok severim kendini ama ve lakin bunların söylediklerinin yanında ciddi söylüyorum. Ben yani Sayın Cem Yılmaz'a müthiş hayranımdır ama ciddi söylüyorum, o bile bulamıyor bunları. Şimdi aynı arkadaş diyor ki, bak daha komik bir şey var. Diyor ki bu abi, biz yani burası kazanırsa şampanya patlatacakmışız. Ama ve lakin o abiler kazanırsa temiz, tertemiz alınları seccadeye değecekmiş. Şimdi soru şu, haram yiyen, kul hakkına el uzatan, 6 yaşındaki kızları evlendiren, çocuklara tecavüz eden, tacizde bulunan bir dönemde, bakın bulunulan bir dönemde, kadınlar öldürüldüğünde kıyafeti şöyle, bilmem neresi böyle, şurada niye bulundun denilen bir dönemde, 82 puan alıp atanamayıp, AK Partili ayısı dayısı olanların 52 puanla atandığı bir ülkede, şöyle tek bir yüzükle başlayıp gemiciklerin dibine vurulmuş bir ülkede, kul hakkına el uzatılmış bir dönemde, yahu arkadaş senin alnın neresi tertemiz? Kapkara alınlarınız, kapkara. Şimdi bir başkası var. Bir başkası var asayişimizden sorumlu. Ya adam erkek erkeğe evliliğe taktı.
Ya şimdi biz kazanırsak erkekler erkeklerle evlenecekmiş ey Manisalılar. Ama komik olan bir şey daha var. Fantazide sınır yok, fantazide sınır yok. Erkeklerle hayvanların evliliğini de serbest bırakacakmışız. Şimdi bakın, vallahi billahi tallahi psikiyatristler bunları yani muayene edip gerçekten tedavi etmeli. Çünkü artık hiçbirinin cezai ehliyeti kalmadı. Onlar şu anda bu ülkeyi yönetecek durumda değiller. Bir tanesi var, yaşlı başlı bir abi bu da. Başbakanlık yaptı. İstiklal Marşı'nı kağıttan okudu. Belki görememiştir. Belki görememiştir. Ama bu meydanı şereflendiren sizlere işgalci dedi. Bu arkadaşımıza göre milletimizin bu bölümü işgalci. Peki o kimmiş? Ya onlar istiklal mücadelesi veriyormuş. Kime karşılık? Milletimize karşılık. Bakın, 30 yıldır aktif politika yapıyorum. Siyasi bir ailenin kızıyım. 50 yıllık bir hafızam var. İnanın böyle bir rezil seçime, yani rezilliklerle dolu bir seçime ilk defa gidiyoruz. Şimdi sonra Recep Bey devreye girdi. Hay, bakın ne bereketli kadınım. Beni Gabar'a Sayın Kılıçdaroğlu Cudi'ye gömecekti. Gabar'da mezar kazılırken petrol bulundu. Acaba Cudi'de ne bulunacak? Ha? Cudi'de ne bulunacak dersiniz Kemal Bey'i kazarken? Aa, küçük ortak ondan geri kalır mı? O da hepimizi gömdü, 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 gömdü. Ama sonra dedi ki ipin ucu kaçtı. Dedi ki bunların vücutlarına birer mermi. Muhteremler, kafa gitti kafa. İşte böyle saçma sapan konuşmalarla bu ülkede Sinan Ateş katledildi. Evet işte yuh buna. Buna yuh yuh. Gencecik, gencecik bir akademisyen. Gencecik bir akademisyen. Banu Çiçek'in, Bengisu'nun babası katledildi.
Öyle enteresan ki azmettirenler belli, katiller belli, teröristin ayak numarasını bilenler kulak üstüne yan gelip yattılar. Sayın Erdoğan her bir şeyi bilir, o da yan gelip yattı ve Sinan Ateş'in katli ortalık yerde kaldı. Şimdi ben buradan Allah huzurunda sizlerin karşısında söz veriyorum. Andolsun, şart olsun, yemin olsun ki hem azmettiricileri hem katilleri bulunacak, hesap sorulacak, hem de nasıl bir hesap. Şimdi İnşallah hep birlikte. Şimdi buradan bir arkadaş Muhammed Yakut dedi. Evet, sen dedin. Şimdi bir de Ali Yeşildağ var. Ali Yeşildağ, yani Yeşildağ ailesi Sayın Erdoğan'ın çok yakınıdır, ben biliyorum. Hasan Yeşildağ abileri şey olmasın diye Sayın Erdoğan hapse girdiği zaman şayet başına bir iş gelir diye onunla beraber hapse giren bir arkadaş. Şimdi Ali Yeşildağ bir açıklama yaptı. Değerli Manisalılar. Bir, Antalya Havalimanı. 3 milyar bir yerde euro geçiyor. 3 milyar euroya bir kankaya veriliyor. Aynı bu bir satış, yani işletmenin satışı. Buna karşı başka bir firma 5 milyar euro veriyor. Ama onun dosyasından evrak çalınıyor. Öbürüne 3 milyar euroya veriliyor. Arada bir cepellezi durumu var. Ali Yeşildağ'ın deyimine göre 1 milyar dolarcık. Bu 1 milyar dolarcığın bizzatihi onun deyimiyle Tayyip abi tarafından alındığını söylüyor. Şimdi soru şu: bu ülkenin Cumhurbaşkanı 1 milyar dolar bu ülkenin parasının alınıp cebine, senin cebine atıldığına dair bir iddia var. Sen bizi mezara gömecek yerde, gabarlara, cudilere gömecek yerde arkadaş böyle bir iddianın doğru olmadığını anlatsana milletimize. Şimdi işinize geldi ama artık hayvan terli yemez. Habire ama bakın bir de koyiler var.
Koyler var. Orada da 3 milyar dolara yapılacak bir iş 11 milyar dolara yapılıyor. Soru şu. 5 milyar euroya satılan yer 3 milyar euroya satılıyorsa 1 milyar dolar euro cepellezi. 3 milyar dolara yaptırılacak bir yer 11 milyar dolara yapılıyorsa cepellezinin miktarı nedir? İşte 14 Mayıs günü buna karar vereceksiniz. Bu salonu, bu meydanı şereflendiren sizler, hanımefendiler, gençler, emekliler, çiftçiler, köylüler, esnaflar, beyefendiler, sizden ricam sadece sizin oyunuz değil, sadece ailenizin oyu değil, mutlaka komşunuzun, arkadaşınızın, akrabanızın oyunu da ikna ederek, onların gönlüne girerek sandığa gideceksiniz ve 14, şimdi söyleyeceğim, 14 Mayıs akşamı bu harami düzeni ortadan kaldıracağız. Bu hırsız düzeni kaldıracağız. Evet, patates, soğan, güle güle Erdoğan. Ama ya bak diyor ki, böyle diyorsunuz ama evet darılıyor. Diyor ki, ay kıyamam. Diyor ki patatese, soğana liderinizi değişmeyin diyor. Ya çok üzüldün değil mi? Hay çok. Şimdi <laughs> bak. Evet bak ben yansıtınca görüyorsunuz ne oluyor. Bu arada yolda gelirken 13. Cumhurbaşkanımızın bir sözünü okudum Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Diyor ki uzaklaşan değil kucaklaşan Türkiye. Evet, uzaklaşan değil kucaklaşan Türkiye. Bunun üzerine bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Evet, bitti bu iş. Şimdi bakın. Çift. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi biraz evvel çiftçiler burada dedi bir kardeşim. Bakın köy okullarını yeniden açacağız. Hemen 11 bin köy okulunu hemen açıyoruz. Ve oraya biz seçimi kazanır kazanmaz hemencecik 100 bin öğretmen tayin ediyoruz. Gençlere köylerimize gidip öğretmenlik yapacaklar. 100 bin öğretmen, daha sonra 150 bin öğretmen, 22 bin köy okulunu anında açmış olacağız. Önce 11 binini, biraz tamir ettikten sonra da 22 binini. Şimdi sizlerin, ama ben şimdi vaat söyleyeceğim. Vaat söyleyeceğim, söyleyemiyorum. Kalsın gari mi diyorsunuz? Ah canım benim. Tütün konusu falan, ben tütüncü bir ailenin kızıyım. Artık o eski kayıtlar kuyutlar gitti. Birilerinin emrinde gezenlerin o... Ha. Efendim? Ha. Sağ olasınız. Şimdi ben tek tek hepinizinkini söylersem bunu bitiremeyiz. Sıcakta gitti. Şimdi ya 4 tane öğretmen şekli var. Bana bak, şöyle yaptığın anda Rabia gelir akla ha. Benim için mahsuru yok da. Ben de öğretmenim. Ya bak ben şimdi devlet memurlarının ne halde olduğunu üstten baştan görüyorum ben hocam. Yani polislerin durumu feci. Devlet memurunun durumu feci. 4 tane öğretmen cins var. Ücretli öğretmen, kadrolu öğretmen, efendim sözleşmeli öğretmen, bir öğretmen daha yaptılar, o aklımda değil. 4 ayrı öğretmen. Şimdi böyle bir durum olabilir mi? Öğretmenler kadrolu olacaktır. Canları ister özel sektörde çalışırlar ama ücretliymiş, sözleşmeliymiş, şucuymuş, bucuymuş. Öğretmene bu yapılamaz. Bunlar kalkacak. Zaten söylüyoruz. Tarımla ilgili olarak girdiler başından verilecek kardeşim. Tarım kredi kooperatiflerindeki borçlarınız yeniden yapılandıracak. Bir süre, yani 2 yıl boyunca sadece ve sadece faizini ödeyeceksiniz. Dolayısıyla havza bazlı tarım yapılacak. Önceden tütün de dahil ilan edilecek.
Burası pamuk yetiştiren yer bir de ayrıca. Pamuğun en iyisi Manisa'da yetişir. Şimdi düşünün, üzüm, sultani üzüm vardı. Ne hallerde düşünün. Ezan mı okunuyor? Ezan mı? Evet. Şimdi Suriyeliler 2 yıl içinde anında gidecek. 2 yıl içinde. Söyleyecek çok şey var. Bunları biliyorsunuz. Sıcakta, ayakta dikiliyorsunuz. Ezan okunuyor ve namaza çağırıyor. Canım benim. Evet, ben sizden 14 Mayıs akşamı sadece kendinizin değil, dostunuzun, arkadaşınızın, komşunuzun da ikna edilerek 14 Mayıs akşamı hayırlısıyla, hayırlısıyla Recep Bey'i ve arkadaşlarını emekli ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu da inşallah 13. Cumhurbaşkanı Çankaya'ya götürmeyi sizden söz olarak istiyorum. Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkanım, izninizle Manisa Milletvekili adaylarımızı sahneye davet etmek istiyorum.